Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm kardeşlerim. Allah'ın selamı, esenliği, barışı, huzuru, o selam sözü, o selamet yurdu hepimizin olsun inşallah. Allah'ım göğsümüzü genişlet, kolay işimizi kolaylaştır, dilimizdeki bağı çöz ki söylediklerimiz doğru anlaşılsın. Ee, en doğrusunu, en güzelini, en iyisini öğrenip inşallah e, en güzel biçimde hayatlarımıza aktarabilmeyi ve yakınlarımıza, sevdiklerimize, çocuklarımıza aktarabilmeyi bizlere nasip et. Bizlere bütün bunlar için katından güç ve destekler ver ya Rabbim. Geçen hafta yüzüncü ayette kalmıştık ama pasajın başı, yani bu bölümün başı doksan dokuzuncu ayet olduğu için oradan e, almak istiyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İşte bu şekilde geçmişte yaşanmış bir takım olayların özüne ilişkin anlatımı sana sunmuş olduk. Zira sana katımızdan hatırlatıcı bir mesaj vermiş bulunuyoruz. Her kim bu ilahi mesajdan yüz çevirirse iyi bilsin ki o, kıyamet günü zorlanacağı bir sorumluluğun altına girmiş olacak. O sorumluluğun altından bir daha da asla kalkamayacaktır. Üstelik o, kıyamet günü onlar için çok berbat bir yük olacaktır. Şimdi bütün buraya kadar anlatmış olduğu Hazreti Musa Aleyhisselam kıssasından bizim çıkaracağımız dersin gerçeği hatırlatan bir mesaj olması gerektiğini söylüyor. Daha doğrusu Hazreti Muhammed Aleyhisselam için bunu söylüyor. Tabii ki biz de yani onun rol model, onun örnek alması gereken kişilerin önceki peygamberler olduğu bu kıssaların ona bu örnek olayların anlatılmasının sebebinin kendisinin yaşayacağı e, olaylarda birer örnek niteliği taşıması içindir. Ve bizler de Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a itaat eden, onun e, yaşantısını e, örnekleyen kişiler olarak elbette ki bizim için de e, bütün peygamberler kıssaları bizim için de birer örnek teşkil ediyor. Onların yaşantılarından örnekler alarak kendi yaşantımızda yol alırken önümüze çıkan bir takım olaylarda onların hayatlarını düşünerek, tefekkür ederek burada Hazreti Musa olsaydı ne yapardı? Hazreti Meryem mesela böyle bir durumda nasıl davranırdı gibi kendimize paylar çıkartarak hayatımızı devam ettirmemiz, ona göre şekil vermemiz gerekiyor. Her kim bu ilahi mesajdan yüz çevirirse iyi bilsin ki o kıyamet günü zorlanacağı bir sorumluluğun altına girmiş olacaktır. Kıyamet günü uyanmak onun için büyük bir yük olacaktır diyor. Yani o gün e, uyandığında e, düşünün ki öyle bir güne, öyle bir sabaha uyanıyorsunuz ve e, orada e, sorgulanacağınızı biliyorsunuz. Allah'ın huzuruna toplanılacağını biliyorsunuz ve e, Hakikaten Allah'ın vaat ettiği günün geldiğinin farkına varıyorsunuz. İster istemez herkes bir heyecan, bir kaygı, bir telaşa muhakkak ki kapılacaktır. Ama herkes hem yaşantısıyla da aynı zamanda da ölümüyle de başına nelerin gelebileceğini az çok tahmin eden durumda olacaktır. Dolayısıyla da e, akıbetinde nelerle karşılaşacağını e, tahmin edebilir. Belki de ondan dolayı da e, azap duyacak olanlar, e, azaba çarptırılacağını emin olanlar, mücrimler e, belki de bundan dolayı daha büyük bir dehşete kapılacaklardır. O sabah uyanmak onlar için çok büyük bir yük olacaktır. İşte e, bizler o sabah uyandığımızda işte o vaat edilen gün, bu bizim için hayırlı gün, güzel bir gün diyerek e, diyebilmemiz için bugün Allah'a olan imanımızı e, ispatlayıcı davranışlar içerisinde olmamız, Allah'ın rızasını kazanan kişilerden olmamız e, gerekiyor inşallah. Kur'an-ı Kerim'den, e, gerçeği hatırlatan peygamberlerin hayatlarından e, yüz çeviren, e, onlara göz yuman, yani gözlerini kapayan, görmezlikten gelen e, o suçlu, mücrim insanlardan olmamamız gerekiyor. Evet, yüz ikinci ayet şöyle devam ediyor. O gün sura üflenecek ve biz de o gün günahı hayat tarzı haline getirmiş olanları korku ve dehşetten morarmış olarak bir araya toplayacağız. Korkudan kısılmış bir sesle birbirlerine dünyada ne kadar kaldınız ki? Hepsi hepsi on gün işte diye fısıldaşacaklar. Onların yol yordan bilen en akıllısının bile hayır asla bir günden fazla kalmadınız dediği zaman berikilerin kendi içlerinde neler neler diyeceklerini de yine biz biliriz, en iyi biz biliriz diyor. Şimdi o gün kıyamete uyanılacak ve o gün kendisini günahı hayatına, hayat tarzı edinmiş bir insanın, yani erdemli davranmayan, günahı hayatı tarzı edinmiş olan bir kişi için korku ve dehşet dolu bir gün olacağım. Yani gözlerinin morarmış olacağı, maviye dönmüş, göğermiş olarak yorumlayan eski alimler, öyle tefsirler var. Yani maviye çalan bir donuklukta, gözleri donmuş bir şekilde uyanacakları. Şimdi burada aslında e, kıyamette böyle olabileceğini anlayabileceğimiz dünyada bazı örnekler yaşıyoruz. Belki çok daha cüzi bir miktarda yaşıyoruz bunları ama işte bir deprem anında mesela o depremin enkaz altında çıkan insanların bakışlarını unutmak mümkün değil, değil mi? Yani onların bakışlarında o donuklukta, o yani sonsuz bir mavilik, bir morluk, yani nasıl diyeyim, donukluk olduğunu hatırlarsınız. Korkudan dolayı, yani böyle bir olayı yaşadığı dehşet, dehşet bir olay yaşadığı için o uyanıştaki e, donukluğu hatırlarsınız, yani o insanlara eğer gördüyseniz. Aynı şekilde bugün İsrail karşısında o masum çocukların yaşadığı o korkunç olayların içerisinde de o titremelerinde de o donuk bakışlarını görebiliyorsunuz. Korkudan donmuş bakışlar, dehşet dolu bakışlar. Allah korusun, dünyada da yani bütün bunlar aslında belki de çok daha azı bizim gözlerimizin önünde seriliyor. İşte diyor bakın o mavi bakışlar, o donuk bakışlar, o morarmış bakışlara benzeyen bakışlar burada da var. Çünkü ahirette yaşanacak aslında birçok şeyin prototipini diyebiliriz belki de. Dünyada, yani dünya bir nevi ahiretin prototipi gibi, yani azapta, mutlulukta, sevinçte, nimetlerle de veya yoksunluklarla da aslında burada e, biraz ahiretin bir provası bize gösteriliyor. Belki de ahirette çok çok, belki de değil öyle, çünkü her şeyin çok daha fazlası, hatta bizim aklımızın erebileceğinden çok daha fazla nimetlerle veya çok daha büyük azaplarla, yoksunluklarla e, karşı karşıya kalacağımızı Kur'an-ı Kerim bize bildiriyor. E bundan dolayı da e, dünyada yaşadığımız örneklerden oradaki dehşeti nasıl büyük bir boyutta olabileceğini e, az çok tahmin etmeye çalışmamız gerekiyor. Asla tahmin edemeyiz muhakkak ki ama e, yani donmuş kalmış korkudan, sesleri kısılmış, sesi çıkmıyor. E, dünyada ne kadar kaldınız ki? Hepsi hepsi on gün işte diye fısıldaşacaklar birbirlerine. Hani o buradaki onluk, hani on paradaki gibi veya işte hani on kuruş etmez adam. Hani onun ciğeri on para etmez falan gibi. Yani azlıktan aslında kinaye olarak söylenmiş bir şeydir. Yani küçük, çok az, çok az kaldık manasında. Kaldı ki oradaki insanlardan kendilerinin içinde yol yordan bilen en akılları bile hayır asla bir günden fazla kalmadınız dediği zaman berikilerinin kendi içlerinde neler fısıldaştığını biz çok iyi biliriz diyor Allah Celle Celaluhu. Yani e, zaman mefhumu elbette ki dünyadaki zamanla, yani dünyanın e, bir günü biliyorsunuz yirmi dört saat kendi ekseni etrafında dönmesi kadar, e, bir, bir yılı güneş etrafında dönmesi kadar. Ama ahirette nasıl bir gök, nasıl bir boyut, nasıl bir e, yeryüzü üzerinde nasıl bir e, durumda olacağımız, nasıl bir düzenekte olacağımızı bilmiyoruz. Allah zamanın dışında, yani e, Allah'ı hiçbir şey kuşatamayacağına göre onun hiçbir şey içinde veya dışında olmadığı için bu zaman kavramı da, zaman mefhumu da Allah tarafından yaratılmış bir şey olduğu için Onun dışında olduğunu biliyoruz. Allah'ın huzurunda nasıl bir günden bahsedeceğimiz konusunda bir fikrimiz yok yani. Dünya hayatı bunun çok çok az, yani bir günü belki de diye düşünülebilir fiziksel anlamda. Ama aynı zamanda manevi anlamda da, yani bir insan dünyada nasıl iyi bir arkadaşlarıyla, sevdikleriyle beraberken, hoş vakit geçirirken, sabah bir tatile çıktığınızı düşünün. İşte bir hafta boyunca tatil bile yapsanız bir haftanın sonunda ya ne kadar çabuk geçti deriz, değil mi? Çünkü güzel şeyler yaşamışızdır, sevdiklerimizle beraberizdir. Her şey çok çabuk geçiyordur, çok güzeldir, çok eğleniyoruzdur. Ve bize o zaman böyle akıp geçer. Ama mesela çok sevdiğimiz bir insanı, bir yakınımızı işte ameliyata girdiğini düşünün. O sıkıntılı, o kaygılarla yani çıkabilecek mi, nasıl olacak, nasıl bitecek, iyi mi geçecek, kötü mü geçecek? O kaygılar arasında beklerken ameliyat kapısında belki de e, oradaki dakikalar bile, değil mi, e, saatler bile çok zor geçer. Yani bizim için çok uzun zamanlardır. Bir türlü sevdiğimiz kişi çıkmak bilmez. Ondan haber beklerken nasıl olduğunu şaşırırız. Veya işte bir, bir kişi askerdeyken özellikle son günlerini, son haftalarını sayarak bitiremez. İşte ya da işte bir mahkum edildiyse, değil mi, esaret altındaysa o günler öyle geçmez. Ya da İşte bir öğrenci mesela sevmediği bir dersi dinlerken o kırk beş dakika onun için çok zordur, yani geçmez. Demek ki zaman göreceli bir şey. Yani insanın içinde bulunduğu durumla da ilgili bir şey. Manevi olarak da böyle bir şey. Dolayısıyla kıyamet günü orada kıyam edildiğimiz zaman toplanılacak, ayrıştırılacak, doğru yanlıştan ayrılınacak, yargılanacak falan. Yedi aşaması olan bir süreç ve o süreçte e, muhakkak ki kendisinin akıbetinden yana e, kaygısı hepimizin muhakkak olacaktır ama e, çok daha kaygılı olanlar, yani kendi tabii ki dünyada da yaptıklarını ve nasıl öldüklerini de bildikleri için e, sonlarının, hatta hiç böyle bir güne belki de inanmadıkları için, yalanladıkları için sonlarının çok kötü olacağını bilen insanlar büyük bir azap içinde bir bekleyişte olacaklar. O yüzden de onların o gün onlar için çok daha uzun olacak. Ve dünya hayatı onlar için çok çok daha kısa, çok çok daha küçük görünecek. Aslında hepimiz için çok küçük görünecek. Ama muhakkak ki mücrimler için çok daha zorlu bir gün, çok daha ağır bir yük. Korkudan donmuş bakışlar, korkudan kısılmış seslerden bahsediyor burada Kur'an-ı Kerim. Evet, yüz beşinci ayette devam ediyor. Estağfirullah, sana o gün dağların ne olacağı hakkında sorarlar. Bu takdirde onlara şöyle de, Rabbim onları un ufak edip tümünü savuracak ve arzı çırılçıplak kupkuru bir düzlük olarak bırakacak. Orada ne bir çukur ne de bir tümsek göreceksin.
O gün onların tümü kendisini, kendisine karşı yanlış yapamayacakları bir davetçiye tabi olmak durumundadırlar. Artık bütün sesler o rahmet kaynağının azametinden dolayı iyice kısılmıştır. Öyle ki boğuk bir uğultu dışında hiçbir ses işitilmeyecek, işitmeyeceksin. Yani düşünebiliyor musunuz? Öncelikle dağları soruyorlar. Yani dağlar çok şiddetli, çok heybetli, çok herkesin güvendiği, yani iyi güzel insanlar savruluyor veya işte küçük varlıklar, hayvanlar savruluyor ediyor da bu dağlar ne olacak diye soruyor. Yani dağlara hiçbir şey olmuyor anlamında. Ama Allah için yani dağ değil gezegenlerin bile e, rayında gidip gitmemesi onun için çok basit bir durum. Yani onun kurduğu bir düzenek. Dolayısıyla dağların un ufak edilmesi mi zor? Yani dünyada da zaten depremlerle, volkanik patlamalarla dağların e, kırıldığını, taşların, dağların yani heyelanlarla, çığlarla e, farklılaştığını görüyoruz, duyuyoruz yani. Tamam belki un ufak olmuyor ama Allah için böyle bir şeyin zor olmadığını Kur'an-ı Kerim bize haber veriyor. Yani eğirilmiş yün gibi, hani yün eğirmek gibi böyle, hani yünü nasıl havaya dağılır dağılır tekrar toplanır. İnsanların yünü eğirmesi gibi e, gibi tasvirler kullanılıyor yani Kur'an-ı Kerim'de. E, pamuk gibi, un ufak olmak gibi deyimler kullanılıyor dağlar için. Bunlar fiziksel anlamda dağların parçalanması ile ilgili de olabilir. Aynı zamanda mecazi anlamda da, yani bizim güvendiğimiz dağlar da yıkılacak. Nedir o güvendiğimiz dağlar? İşte o güvendiğimiz insanlar, belki dayandığımız, sığınak olarak bildiğimiz, hiçbir zaman e, bitmeyeceğine, yitirilmeyeceğine inandığımız mallarımız, mülklerimiz, evlatlarımız, eşlerimiz, işte ne bileyim yani akrabalarımız, insanlar veya maddi varlıklarımız gibi şeyler düşünülebilir. Yani burada neye sırtımızı dayıyorsak, makam, otorite, para, mesela çok ciddi dayandığımız, çok güçlü olduğuna inandığımız devletler olabilir. Yani burada dayandığımız şeyin ne olduğu, evet o neyse, her ne ise o, onun da dağlar gibi un ufak edileceğini anlayabiliriz yani mecazen de bunu. Veya yorum yapıyoruz, yani yorum yapabiliriz bu şekilde. Yani Burnu Kaf Dağı'ndaki insanlar da, hani Burnu Kaf Dağı'nda denir ya, dağda, yani dağ gibi. İşte kibirli insanların da un ufak edilebileceği de kastediliyor olabilir. Bütün bunların hepsi elbette ki doğru olabilir. Çünkü Allah Kur'an-ı Kerim'in çok derin mesajlar içerdiğini e, söylüyor. Yani Kur'an-ı Kerim tek düze, tek her, evet elbette çok açık ve anlaşılabilir bir ayetler çok açık ve anlaşılırdır. Ama sonuçta bazılarının, bazı ayetlerinde bazı insanlar için daha da derin anlamları olabileceğini de biliyoruz. E, bu şekilde açıklanabilir. Yani farklı farklı anlamlar yüklenebilir ki üzerinde düşünüldüğü zaman çok daha farklı, çok daha derin yerlere gidebilir bu dağlar e, konusu. Dünyanın dümdüz olacağı, çırılçıplak olacağı, e, kupkuru olacağı, orada ne bir çukurun ne bir tümseyin kalacağı. Yani eğrelti, yükselti farklılıkları olmayacak. Her şey eşit düzlemde. Herkes eşit düzlemde. Herkes e, aynı şekilde sorguya e, tutulacak. Tabii ki dünyada yaptıklarının karşılığı olarak eşit. Yani aslında adil demek diyebiliriz. Ama her şey dümdüz. Hem yer şekli olarak hem de insanlar açısından eşit bir e, durum söz konusu. O gün onların tümü kendisine karşı yanlış yapmaya, yapamayacakları bir davetçiye tabi olmak durumundadırlar. Artık bütün sesler o rahmet kaynağının azametinden dolayı iyice kısılmıştır. Öyle ki bu bir uğultu dışında hiçbir ses işitemeyeceksin. Yani orada Allah'ın o rahmeti kaynağından, o menba, Allah'ın o merhametin menbaı oluşundan dolayı yani hepimiz işte büzüşeceğiz yani hani sadece onun merhametine sığınılarak buradan kurtulacağının farkına varacağız. Yani bunu çok net itiraf edeceğimiz gün olacak. Hiç itiraf etmeyen olmayacak çünkü uyandığımız günün dehşeti çok büyük olacak. Herkes oradaki davetçinin davetine icabet etmemek gibi bir alternatif olmayacak işte orada insanlar. Yani hani nereye sürüleceksek, nereye götürüleceksek oraya doğru sürükleneceğiz. İnşallah iyilerden yana, yani bir iyilerden yana bir durumumuz olur ki aksi korkunç, yani sonsuz bir yaşama gidiyorsunuz ve büyük bir yoksunluk, yoksunluk olacağını düşünsenize. Yani Allah yazıklar olsun bir itham veya Allah senden razıyım dedi. Ne kadar büyük bir nimet. İşte kazanılabilecek en büyük ödül bu ve kişiye verilebilecek en büyük şefaat de aslında bu ki yüz dokuzuncu ayette de böyle söylüyor. O gün kendisine rahmet kaynağının geçit verdiği ve sözünün razı olduğu kimselerden başkasına şefaatin hiçbir yararı olmayacak. Yani Allah'ın dışında, Allah'ın izin verdiklerinin dışında hiçbir kimsenin başkasına şefaatin yararı olmayacak. O onların bildiklerini de bilmediklerini de biliyor. Fakat insan bilgi kapasitesinin sınırlılığı sebebiyle onu asla kavrayamaz. Bizim bunu kavrama ihtimalimiz yok. İnsanların niyetlerini bilemeyiz, davranışlarını bilemeyiz, eylemlerinin her boyutunu bilme şansımız yok.
Birisinin bir eylemi yapmaktaki kastı nedir? Sonucunda neler oldu? Kimleri etkiledi? Onun hangi yaşamındaki, yaşamındaki hangi durumların üzerine böyle bir davranışta bulundu? Bunları e, ölçmemiz, biçmemiz bizim mümkün değil. Dolayısıyla Allah'ın bilebileceği, onun ilminin ancak kuşatabileceği durumlar bunlar. Dolayısıyla da e, bizim kavrayabileceğimiz hadiseler değil. E, bu yüzden o varlığın dayanağı olan, o hay olan, yani mutlak dirinin huzurunda yüzler yere eğilmiştir ve sırtına zulüm yükünü yüklenen kimsenin işi bitmiştir. Fakat kim de mümin olduğu halde erdemli davranırsa artık o ne haksızlığa uğramaktan ne de cehenneme yem olmaktan korksun. O artık korkmasın. Ona mahzun olmak yoktur. O erdemli davrananlar var ya, o mümin olanlar, yani Allah'ın varlığından, birliğinden emin olanlar var ya, işte onlara artık korku yoktur diyor. Bu çok güzel bir haber bizim için. İnşallah bizler de o mümin olanlardan, o erdemli davranışlarda bulunanlardan ve haksızlığa uğramayacağından emin olanlardan, o eminlikle, o mutmainlikle cehenneme yem olmaktan da korkmayacak olanlardan olalım inşallah. Bu haftaki çalışmamız da bu şekilde olsun. Hepinize hayırlı günler, hayırlı haftalar, hayırlı cumalar diliyorum.